Dur dayı öbür tarafa doğru gitsen.
Anlamadım.
Bir de öbür tarafa doğru git. Buraya daldırtma bak. Bunları da karıştırma.
Nerede anasının amında zaten.
Sen çıkal oğlum.
Su çok güzel.
Basma bir yere ne, ne oldu?
Taşın altına gir.
Hay amına kodum ha.
Domuz balığı çekiyor.
Sen çek dayı çek çek.
Güzel bir balık. İyi yerde.
İyi mi bari balık?
Valla gelişi iyi duruyor ama.
Fazla zillere gelme, çarpma.
Çek sen misine çek.
O zili gerdir diyor bile yeter bize.
Ne, ne biçim geldi lan? Maşallah.
Rahat geliyor galiba abi.
Şimdilik rahat da kıyıya yaklaşınca gördüm.
İnşallah kudurmaz.
He.
Şu hocayı arayaydın da kep get getireydik kepçeyi ya.
Nerede şimdi hoca buraya gelene kadar?
Amına kodum ona. Hepimiz nere ne oluyor ya?
Çek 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 çek. Çek misine çek.
Rahat geliyor ki hızlı çekelim de.
Amına koyacak bunlara girecek.
Dayı öbür tarafa çık lan.
Dur.
Dur buna girdi ya.
Acele etme dur. Dola dola Mustafa. Ah.
Bak öbür tarafa gidiyor galiba.
Vallahi güzel balık tuttu. Misine çarptı ayağımın altında bak.
Bu tarafa bu tarafa geliyor değil mi? Sen o tarafa gitsene, şu suya gir.
Ya yaklaşsın baksana bu tarafa gidiyorlar.
Gitme diyorum işte, o tarafa gitsen.
Ne tarafa gidiyor?
Bu tarafa bu tarafa git, içeri doğru.
Geldi mi abi bayağı?
Geldi lan balık buraya giriyor ya. Eyvah eyvah.
Balık gezmeye başladı. Yapma be. Üstüne gidiyor ya.
Oo, geldi zaten balık bu tarafa. Geç şu üstüne.
Yapma be.
Araya gir ha. Araya.
Altından al abi istersen.
Yok üstü. Yok altından al.
Altında.
Altından.
Altından al.
Balık burada ya.
Geldi balık ya. Bunun işte.
Zorlamayan biliyor musun?
Zorlama zorlama zaten. Ama buna takıldı.
Abi onu istersen salalım.
Yok oğlum ya. Balık geldi de.
Onu da, bunu da getirdi.
Ya siktir bunu da.
Abi.
İkisini de çeken bak.
Çek bak.
Balık geldi lan geldi lan.
Geldi burada balık ya.
Kurtattırdı galiba.
Köpürcük attı zaten.
Kurtattırdı galiba.
Yok yok kurtarmadı.
Yapma ya.
Bugün de baksana bak kabarığı görüyor musun?
Kalk bunu, bunu mu çeken ben şimdi?
Ha onu çek. Yavaş yavaş. Çek ya çek. Birini çek.
Eyvah bu da takıldı galiba. Kaçırma işte galiba.
Dur o zaman.
Eyvah. Ne sertleşti bu. Hadi oğlum.
Balık balık vuruyor işte. Balık çekiyor.
Hadi beraber çekelim.
Kopattırmayalım diye uğraşıyorum baksana.
Ben kurtattırdım biraz önce. Çek. Çek kurtattırdım ben. Gel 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 kurtattır. Yavaş yavaş.
Çapak galiba.
Yok lan.
İyi. Yavaş.
Oo, çok güzel balık.
Yavaş.
Yine bir iki üç kilosu var galiba.
Yavaş. Tamam. Tamam.
Yok.
Çok güzel bir balık aldık.
Dur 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 çocuğum dur evlat.
Yavrum ben.
Kankim benim kankim. Bak ama var ya ağız yırtılmış.
Valla.
Çok güzel bir balık aldık.
Baksana. Boncuğa gelmiş hacı.